Bir tarihte bir Hindu yazmış ki bana mailde, diyor ki bizim büyük putlarımız var ve siz putlarımızla alakalı böyle ileri geri konuşuyorsunuz. Yani Allah bunları kendisine bizimle onun arasında kademede varlıklar edinmiş olamaz mı? Yani Cenab-ı Hakk'ın yapamayacağı bir şey mi var? Allah yaptı, böyle kabul ediyoruz biz. Aklıma müşriklerin iddiasını getirdi. Müşrikler de böyle diyorlardı. Biz bunlara مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bunlara bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye tapınıyoruz. Bunlar Allah'ın kızları ve bu kaidelerin içerisinde zaman zaman gelip yer alıyorlar. Bizim kulluklarımızı dönüp Cenab-ı Hakk'a bildiriyorlar. Olamaz derseniz niye? Cenab-ı Hak için mümkün olmayan bir şey mi var? Allah'ın izniyle bu da olur şeklinde Cenab-ı Hakk'ın iznini, muradını onun adına kullanarak sürecin üzerine geçirmek gibi bir şey olur. Yani ilk başta icadını Darwin'in yaptığı bir şeye mührü Cenab-ı Hakk'ın mührünü alarak, hatta çalarak vurmak olur. Cenab-ı Hak böyle bir şey söylemiyor. Allah Azze ve Celle Adem'i balçıktan, çamurdan, topraktan yarattı ve sözü en doğru şeklinde konuşan وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلًا. Sözü en doğru konuşan Cenab-ı Hak böyle söyledi. Efendim Allah Azze ve Celle diyor ki مِنْهَا خَلَقْنَاكُمْ, biz sizi topraktan yarattık. Bizi de doğrudan topraktan yaratmadığına göre, arada süreçler olduğuna göre demek ki aradaki süreci söylemeyebiliyor diye genellemeler. Cenab-ı Hak bizi genel olarak sizi topraktan yarattık dediği ayetlerde, ama gelip Hz. Adem'e dayandığında Hz. Adem'i topraktan sonra nutfeden aşamalarını da açıklıyor.